Hadi Arda gel hızlı ol.
Geliyorum geliyorum, hadi sınıftakiler gelmeden çabuk.
Sen su kovalarını yerleştir, Baldi bende.
Tamam tamam ben başlıyorum hemen. Şunları şöyle şuraya asalım hemen.
<laughs> Bugün derste çok eğleneceğiz.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Üçe kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum. bir, iki, üç. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Hadi Zeynep hadi sen de hızlı ol biraz.
Tamam ben de başlıyorum şimdi o zaman. Birazdan patlamaya hazır ol Baldi.
Tamam burası da hazır. Şurayı da asalım şöyle. Evet bu da hazır.
Arda ben hazırım. Seninki bitmedi mi hala? Gelecekler bak. Yakalanırsak kötü olur.
Yok yok bitti bitti. Sonuncuyu takıyorum şimdi. Aha taktım bunu da. Tamam bütün kovalar hazır.
Arda in aşağı, iyi sesler geliyor.
Ulan yine mi ders ya? Bıktım bu Baldi'den. Ha, ne oluyor lan burada? Ne yapıyoruz burada?
Lan Arda, benim sırama neden basıyorsun?
Ha Godzilla basmıyorum ki.
Benimle dalga mı geçiyorsun? Basıyorsun işte. Seni Baldi'ye diyeceğim. İnşallah seni döver.
Arda ne oldu? Ne diyor bu dinozor sana?
He, sen de kimsin lan portakal kafalı?
Sen şimdi görürsün. Al ulan sana.
Aa ayağım, özür dilerim portakal kafalı.
<laughs> Zeynep nasıl vurdun lan öyle?
Bana ne, vururum. Bana portakal kafalı dedi.
Öğretmen gelse siz öğretmene diyeceğim.
Ben de diyeceğim, bu turuncu kafalı kız benim arkadaşıma vurdu.
Bu Arda ile Zeynep bir şey mi yapıyorlar ya, sabahın köründe derse gelmişler.
<laughs> Birazdan çok eğleneceğiz arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar, bugünkü dersimiz din kültürü.
Ya din dersine bile Baldi giriyor ya.
Birinci ders, insanların fiziksel özellikleriyle alay etmek günahtır. Öyle değil mi turuncu kafalı?
Öğretmenim alay ettiniz ya.
Sen görürsün birazdan yumurta kafalı.
Sessizlik. Ders iki. İnsanlara kötü şakalar yapmak da günahtır. Örnek veriyorum, biri gelmiş benim koltuğumun altına bomba koymuş mesela. Ben oturmuşum efendim buraya, patlamışım. Bu çok günahtır.
Öğretmenim ama kimse öyle bir şey yapmaz ki.
<laughs> Arda galiba Baldi bizden bahsediyor.
Yok öğretmenim yok. Kimse size öyle bir şaka yapmaz. Siz buyurun oturun yerinize.
Biliyorum tabii ki de kimse bana öyle bir şaka yapamaz. Şimdi sessiz olun, yerime oturacağım. Evet, üçüncü dersimize geçiyoruz. Oh my god, ne oluyor? Kim ulan bunu yapan günahkar? Daha bir dakika önce bunu yapmak günah demedim mi ben size?
Eyvah bomba patladı. Yangın var sınıfta, hemen söndürelim. Merak etmeyin öğretmenim, kurtaracağım sınıfımızı.
Kim yaptı ulan bunu?
Söndürelim hemen şu yangını.
Arda yerine otur yerine, ha, ne oluyor lan? Öğretmenim boğuluyorum.
<laughs> Öğretmenim yardım edin.
Arda ve turuncu kafalı siz yaptınız bunu.
Öğretmenim sırılsıklam olduk.
<laughs> Şunlara bak çok komik.
<laughs> Hepsi ıslandı. <laughs>
Çocuklar yakalayın şu iki günahkarı.
Eyvah geliyorlar, kaç Arda kaç.
Ulan Arda bari bize şaka yapmayın ya. Ya ayıp Ya ayıp ya.
Evet ya, bebek tepe göze benden ne istediniz be?
Kaçtılar öğretmenim, kaçtılar.
Nasıl tutamadınız nasıl?
Bu turuncu kafalı kız yapıyor her şeyi.
Evet, turuncu kafalı kız yapıyor her şeyi.
Koş Zeynep koş, Baldi'ye yakalanmayalım şimdi.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Hop buradan sonra bizi hayatta yakalayamazlar. Gel buraya gel, başardık.
Evet çak hadi çak.
E şimdi ne yapacağız?
Daha bu başlangıç, yürü gidelim.
Zeynep bak benim başım belaya sokma ama.
<laughs> Merak etme bir şey olmaz, gel hadi.
Gidelim bakalım, acaba sırada kim var?
Bugün şehirdeki herkesi delirtelim Arda.
Tamam tamam ben varım, gidelim hadi.
Recep bak ben senden daha hızlı sallanıyorum. Hayır hayır ben daha hızlıyım.
Arda gel gel. Aa şuraya bak gel, aklıma fikir geldi.
Ha ne fikri, ne yapacağız parkta?
Merhaba arkadaşlar. İsterseniz biz sizi sallayabiliriz.
Hayır ya biz kendimiz sallanırız.
Yok ya yorulmayın, durun biz yardım ederiz size.
<laughs> Arda hazır mısın?
Tamam o zaman yavaş sallayın bak düşeriz yoksa.
Yok yok yavaş saldırıyor zaten, bakın bu hız iyi mi?
Arda hızlanalım hadi.
Biraz daha yavaş sallayabilir misiniz acaba? Ne? Biraz daha mı hızlı sallayalım? Hayır hayır durun yavaş sallayın dedik.
<laughs> Birazdan mı hızlı sallayalım, tamam.
Hayır ya durun durun yavaş düşeceğiz.
<laughs> Kaç Zeynep kaç.
İmdat yardım edin. Aa düşeceğiz düşeceğiz hayır. Aa kafam sizi babama diyeceğim.
<laughs> Nasıl uçtular ama öyle. Arda yürü kaçalım hadi.
Yürü yürü koş koş koş, babalarına söyleyeceklermiş, kaç.
Hep bu turuncu kafalı kızın başının altından çıktı bunlar. Durduk yere bize böyle bir şey yaptılar ya. Görür o portakal kafalı babama diyeceğim onu.
Ayşe sen kendine ne aldın? Ben white chocolate mocha aldım.
Ben de kendime Ice Americano aldım.
Ne iyi oldu buraları açmaları. Çok güzel çok.
Şşt Zeynep şunlara bak şunlara.
Arda gel gel şunlara da bir şaka yapalım.
Oo dede afiyet olsun.
Sağ olun çocuklar sağ olun.
Dede ne içiyorsunuz, kahve mi içiyorsunuz?
Evet evladım evet, kahve içmeye geldik.
Ne oldu ne oldu siz bir şey mi diyecektiniz?
Yok ya bir şey demeyecektik, öyle konuşmaya geldik. Aa galiba şuradan size sesleniyorlar ileriden.
Kim sesleniyor? Nereden sesleniyor?
Şuradan dede şuradan bak size sesleniyorlar.
Hani evladım nerede, kimse yok.
Şimdi aç şimdi tü.
Tüh.
Ulan white chocolate mocha'ma tükürdüler, gelin buraya.
<laughs> Kaç Arda kaç kaç. <laughs>
Gelin buraya gelin, kaçmayın, kafanızı kıracağım sizin.
Tüh size tüh, yazık bunlara ya. Geldiler kahvemize tükürdü eşek herifler.
Sizi yakaladım mı çok kötü yapacağım eşek herifler.
Hehe yakalarsan yaparsın dede, hadi bay bay.
Vay be, bugün iyi spor yaptım ha, şu kaslarıma bak. Güzel güzel, her gün gelip böyle spor yapacağım.
Şşt Zeynep bak bak baban orada, gel onunla şaka yapalım.
Çocuklar okula neden değilsiniz? Okulda olmanız gerekmiyor mu bu saatte?
Ders boştu babacım, biz de çıktık.
Oo Kerem komiser kas yapmışsın.
Aynen çocuklar, yaptık işte biraz ya biz de.
Oha ne biraz ya, bayağı yapmışsın.
Babacım kollarım balon gibi olmuş.
Harbiden Kerem komiser ya balon gibi kolların var. İğne soksak patlar mı acaba?
Saçmalamayın çocuklar ya, iğne batırılır mı?
<laughs> Şaka yapıyoruz Kerem komiser ya. Sanki gerçekten iğne batırıp kollarını patlatacağız.
Evet ya şaka yapıyoruz babacım, şaka al sana.
Ha, ne yaptınız siz? Kollarım, bu kasları kaç ayda yapmıştım ben?
<laughs> Babacım gerçekten balon Gibiymiş, patladı hemen.
Ulan çocuklar size soracağım ben. Şu kollarıma bak. Kaslı kollarım gitti, ne yapacağım ben?
<laughs> Zeynep ben patlamaz diyordum da gerçekten patladı kolları.
Boş ver kolu, boş ver, koş. Yoksa babam bizim kafamızı patlatacak.
Gitti kaslarım gitti. Neyse en baştan yapacağız artık.
Zengin bir çay söyle be sabahtan beri. Bir çay söyleyeceksin oyalayıp duruyorsun ya.
Ya Allah Allah, kendin söylesene.
Zengin bırak ya, kırk yılda bir senden bir şey istedim be. Gel Zeynep gel, babamlar galeride oturuyorlar, görmesinler.
Bekle bakayım. Evet evet oturuyorlar orada. Arda bunu gerçekten yapacak mıyız?
Evet çok eğlenceli olur, yapalım.
Tamam gel o zaman gizlice bombaları arabanın altına koyalım.
Ulan zengin bütün parayı şu iki kırmızı arabaya yatırdık. Hala da satılmadı.
İçeriye bir hırsız girse çalsa şu arabaları battık yani.
Gel Arda gel, şu iki kırmızı arabayı patlatalım gel.
Tamam tamam geliyorum, sessiz ol, görmesinler bizi.
Sen bunu yerleştir bombayı, ben de diğerini yerleştirmeye gidiyorum.
Hop orada biri mi var?
Fakir boş yapma ya, kedidir kim olacak?
Neredeyse yakalanıyordum, neyse hemen yerleştireyim şunu şuraya.
Ben de şunu şuraya koysam olur herhalde. Zeynep ben hazırım hadi.
Tamam hazır, şuraya da koyalım bir tane. Tamam bu da oldu. Hemen kaçalım buradan.
Fakir Kerem komiserin yeni kızı olmuş, duydun mu?
Evet evet duydum, çok tatlı bir kız, hatta gördüm bile.
Evet çok akıllı bir kıza benziyor gerçekten. Sakin, oturuyor, yaramazlık yapmıyor.
Keşke bizim Arda ile Rüzgar da öyle olsaydı ya.
Arda Arda hadi hazırım ben, kaçalım hadi, görecekler.
Tamam ben de hazırım, koş hadi koş, çok eğlenceli olacak.
Tamam eğlenceye başlayalım o zaman. Neredeydi benim kumandam? İşte burada. Arda hazır mısın? Patlatıyorum.
Hazırım hazırım, patlat hadi.
İstersen sen patlat, sonuçta sizin arabalarınız.
Ya boş ver boş ver, ne olacak sanki? Benim arabam senin araban sonuçta.
Tamam o zaman yapıyorum.
İmdat ne oluyor?
Fakir arabalarımız patladı.
Hayır ya bu nasıl olur? <laughs> Çok komik patladı.
Evet çok güzeldi, bunu bir daha yapalım.
Babamlar nerede ya? Onlar da havaya uçmuşlardı korkudan.
İtfaiye ara fakir, itfaiye ara, dükkan yanıyor.
Kim yaptı lan bunu, kim yaptı? Gitti gitti, bütün servetimiz gitti.
Aha herkese şaka yapan iki velet orada, gelin lan buraya.
Hadi Zeynep gel başka yere gidelim.
Kaldırın lan ellerinizi, kaldırın, tutuklusunuz.
Ha, ne oluyor abiler, ne oluyor?
Ulan şehrin altını üstüne getirdiniz, bir de soruyorsunuz ne oluyor diye. Yürüyün lan, Kerem komiser sizi bekliyor.
Ama biz bir şey yapmadık ki.
Evet ya şaka yaptık alt tarafı.
Bu şaka mı lan, bu şaka mı? Konuşmayın, yürüyün lan. Kerem komiser emrettiğiniz üzere getirdik. Şehirdeki herkesi delirten kişiler bunlardır.
Babacığım.
Kerem komiser ne yapacaksınız bize?
Arda ve Zeynep size güzel bir ceza vereceğim. Bakın şu kollarıma bakın.
<laughs> Balon gibi patlattığımız kollar değil mi o?
<laughs> Kerem komiser bir daha şişirsene.
Kerem komiser kollarını patlattı bunlar senin.
Beni de bu hale getirdiler, şikayetçiyim bunlardan.
Bizim de son iki arabamızı patlattılar.
Evet bütün paramızı ona yatırmıştık. Ama biz sadece şaka yapmıştık.
Böyle şaka mı olur lan, böyle şaka mı olur? Arkadaşlar bu ikisine ne ceza verelim, yorumlarda yazın.
Evet ya bence de herkesin de bir ceza Çeksinler.
Arda ile Zeynep'in ne ceza çekmesini istiyorsanız yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Bildirimleri de açın arkadaşlar, tamam mı?
Bunlar ne cezası çeksinler onu da yorumlarda yazın, ben de hepinize kalp atacağım.
Ya of, bir de ceza mı çekeceğiz ya?
Evet ya, ne kadar komik şakalar yaptık size.
Of of, neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.